Paketi satın aldıktan sonra bu bildirim bizim ekranlarımıza düşüyor. Biz mesai saatleri içerisinde oradaki iletişim bilgilerinizden sizi arıyoruz öncelikle. Bir sipariş teyidi alıyoruz. Hem kalori hesabınızın yapılabilmesi için gerekli bilgiler alınıyor, hem de gelecek olan saatle ilgili bilgi veriyoruz. Hangi tarihte başlamak istediğinizi soruyoruz. Bu tür bilgileri aldıktan ve size iletmemiz gereken bilgileri ilettikten sonra sizin üyelik girişinizi sistemden biz yapıyoruz. Size bir kullanıcı adı ve şifre gönderiyoruz. SMS ile geliyor kullanıcı adı ve şifremiz. Siz o SMS'teki bilgilerle mobil uygulamamızdan giriş yaptığınızda kendinize ait bir üyelik ekranı görebiliyorsunuz. Bu ekranda neler var? Siparişinizin ne zaman başlayacağı, size hangi kuryenin bu paketi teslim edeceği, kaç günlük paket aldığınız, hangi kaloride hangi programı aldığınız gibi bilgiler yanında günlük menüyü görüntüleyebiliyorsunuz.
Formena.